İndirim takipçileri, robot ses değil gerçek sunuma hoş geldiniz. Şok resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Hızlı hızlı bakalım. Üçlü standlı şeker, çay, baharatlı kavanozları yüz lira. İki bölmeli patates soğan kutuları on sekiz litre yetmiş lira. Sıvı yağ pompaları yirmi lira. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Dörtlü set beyaz eşya gürültü azaltıcıları takımları otuz beş lira. Renkli su bardakları dokuz buçuk lira. Cam sosluk çerezlikler yedi lira. Üçlü şirin yumurtalık setleri on lira. Hamur kesicileri on lira. İkili havan takımları on lira. Kesme panoları yirmi lira. İkili gırgırlar on lira. Sırt keseleri yirmi lira. Düzenleyici küçük sepetler, organizerler on lira. Ayran karıştırma sürahileri yirmi lira. on ikili mandal setleri, çamaşır mandalları yirmi lira. Sandalye minderleri yirmi lira. Tezgah altı çöp kutuları çok pratik ürünlerden yirmi lira. Kapaklı karıştırma mikser kapları otuz beş lira. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Buzdolabı düzenleyicileri yirmi lira. Mantı merdaneleri, beş bıçaklı merdaneler kırk lira. Bulaşık süngerlikli porselen sıvı sabunluklar kırk lira. Küçük saksıda Afrika bitki, Afrika menekşeleri bitkileri kusura bakmayın yirmi lira. Dikdörtgen sunum tepsileri elli lira. Altılı set toprak güveç kapları set fiyatları elli lira. Hassas dijital mutfak tartıları yetmiş lira. Çift cidarlı kulplu bardaklar kırk lira. Dörtlü mutfak gereçleri setleri kırk lira. Pizza sunum servis tabakları kırk lira. Granit büyük cezveler yüz lira. Üçlü renkli yan sehpa takımları yüz lira. Hasır oval ekmeklik sepetleri düzenleyici olarak da kullanılabilir elli lira. Çamaşır sepetleri kırk beş litrelik çamaşır sepetleri elli lira. Döküm kek kalıpları yüz kırk lira. İki katlı metal meyvelik standları elli lira. Sekizli bambu standlı cam baharatlık takımları yüz lira. Emaye yoğurt tencereleri, bakraçlar yüz lira. Cam kapaklı emaye tencereler yirmi iki santimetrelerde yüz lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. iki artı bir basamaklı merdivenler iki yüz lira. Bambu bulaşık kurutmalık tabaklık standları elli lira. Hasır Amerikan servisler, nihaleler, tencere altlıkları elli lira. Fritöz tencereleri, metal kapaklı fritözler yirmi dört santimetrelerde kızartma tencereleri yüz lira. Cem'den granit tavalar yirmi altı santimetrelerde yüz kırk lira. Farklı renk ve desenleriyle kaymaz taban saçaklı yolluklar bir metre bir buçuk metre ölçülerinde yüz lira. İkili yumuşak dokulu banyo halıları takımları, banyo paspasları takımları yüz kırk lira. Saç kavurma tavaları otuz santimetrelerde büyük tavalar yüz lira. Bambu bölmeli çerezlik kesme tahtaları çeşitleri her biri elli lira. İkili püsküllü oval banyo halıları takımları yüz altmış lira. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Gelmesini istediğiniz ürünler varsa da yorumlar kısmında yazmayı lütfen unutmayalım değerli indirim takipçileri. üç katlı ahşap ayakkabılıklar, ölçülerini videoyu durdurup bakabilirsiniz. yüz altmış lira. Doğa temalı duvar tabakları yetmiş lira. Fotoğraf çerçeveleri yetmiş lira. Siyah mermer desenli üçlü zigon yan sehpa takımları yüz altmış lira. Çift kişilik polar battaniyeler farklı renkleriyle iki yüz lira. Tek çekmeceli ahşap eskitme komodinler iki yüz lira. Beşli banyo takımları yüz lira. Kaymaz tabanlı yolluklar seksen santimetre üç metre ölçüleriyle farklı renk ve desenleriyle iki yüz seksen lira. Granit çaydanlık takımları üç litre iki yüz otuz lira. Paşabahçe'den kırmızı kapaklı sürahiler iki litrelik sürahiler yetmiş lira. Kapı arkası düzenleyici askılıklar çok pratik ürünler. beş tane askısı mevcut üzerinde, kapı arkasında kolaylıkla düzenleyici organizer olarak kullanabilirsiniz. Fiyatları yetmiş lira. Taçtan granit tavalar otuz iki santimetrelerde iki yüz seksen lira. Sürçülisan ettiyse affola. Paslanmaz çelik çay termosları iki litrelik termoslar iki yüz seksen lira. Çift kişilik farklı renkleriyle nevresim setleri iki yüz otuz lira. Üçlü set granit tava takımları on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetrelerde set fiyatları iki yüz seksen lira. Emaye çaydanlık takımları üç litre iki yüz seksen lira. Çelik büyük çaydanlık takımları üç litre iki yüz seksen lira. İşlemeli oval duvar aynaları kırk beş santimetrelik aynalar yüz lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Farklı renkleriyle örgü ipleri yirmi üç lira. Vivaldi'den dört litre düdüklü tencereler iki yüz doksan lira. Halatlı altmış litre kirli çamaşır sepetleri yüz lira. Üçlü set ahşap üçgen duvar rafları set fiyatları yüz lira. Sürgülü kapaklı ve dört çekmeceli mutfak kiler dolapları kırk beş santimetre genişliğinde bir metre yüksekliğinde mutfak kiler dolapları yedi yüz lira. Ayaklı kek pasta fanusları yüz lira. Üçlü kelepçeli kek kalıpları setleri set fiyatları yüz kırk lira. Mikrodalga fırın bölmeli mutfak, dilerseniz kiler dolabı olarak da kullanabilirsiniz. Dolabın ölçüleri yetmiş beş santimetre genişliğinde, yüz yirmi santimetre yüksekliğinde mikrodalga fırın bölmeli mutfak kiler dolapları yedi yüz lira. Elektrikli pizza tavaları bin beş yüz watt güçlerinde dört yüz otuz lira. Yedili standlı cam baharatlık takımları yüz altmış lira. Korkmaz'dan dörtlü granit tencere tava takımları ölçüleri sırasıyla yirmi, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi altı santimetrelerde tencere tava takımları bin doksan lira. Kelepçeli ve borulu kek kalıpları yirmi dört santimetrelik borulu kelepçeli kek kalıpları yüz altmış lira. Fakir'den stand hamur mikserleri beş litrelik toplam bin watt güçlerinde Fakir'den hamur yoğurma mikserleri fiyatları iki bin dokuz yüz doksan lira. beş raflı açık ayakkabılık dolapları, beyaz açık ayakkabılık dolapları beş yüz elli lira. Fakir'den blender setleri dokuz yüz watt güçlerinde beş yüz elli lira. Yuvarlak yer sofraları bir metrelik yer sofraları iki yüz lira. Perilla'dan ütü masaları iki yüz seksen lira. Cam demlikli düdüklü çaydanlık takımları üç nokta üç litre yani üç buçuk litrelik düdüklü çaydanlıklar altı yüz seksen lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında yazmayı lütfen unutmayın değerli indirim takipçileri. Kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Düşer üç kapaklı ayakkabılık dolapları elli santimetre genişliğinde bir metre yüksekliğinde ayakkabılıklar iki yüz seksen lira. Altın ayaklı abajur masa lambaları iki yüz lira. Borosilikat demlikli paslanmaz çelik çaydanlık takımları iki buçuk litre iki yüz seksen lira. Kelepçeli ve borulu kek kalıpları yirmi sekiz santimetrelik model iki yüz lira. Aynalı takı mücevher saat saklama dolapları, takı dolapları kırk santimetre bir buçuk metre ölçüleriyle yedi yüz lira. Işık geçirmeyen fon perdeleri bir buçuk metre üç metre ölçüleriyle iki yüz seksen lira. Dörtlü paslanmaz çelik tencere takımları ölçüleri sırasıyla on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört santimetrelerde takım fiyatları altı yüz seksen lira. Dört çekmeceli rattan düzenleyici organizerler yüz lira. Aynalı banyo dolapları takımları üçlü takım aynalı banyo dolapları bin yüz lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Destekleriniz bizim için çok önemli. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Üçlü granit sahan tava takımları on sekiz, yirmi, yirmi iki santimetrelerde üçlü granit sahan tavalar cam kapaklarıyla takım fiyatları dört yüz otuz lira. beş raflı geniş kitaplıklar altmış beş santimetre genişliğinde bir buçuk metre yüksekliğinde kitaplıklar beş yüz elli lira. Akel'den mini fırınlar otuz iki litrelik mini fırınlar altı yüz seksen lira. Fantom'dan ıslak kuru elektrikli süpürgeler bin sekiz yüz watt güçlerinde bin yüz lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.